Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel çiftimiz e, Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu'ndan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu paylaşımları hemen kanalımda video halinde sizler için sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, başarılı oyuncuların güzel paylaşımları anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın, mutlu kalın, kanalımı izlemede kalın.